Hepinize selam arkadaşlar. Bir video çekiyorum ve bir tane hemen şeye girmem lazım çadıra. Çekil. Bir dakika. Kaç kişi kaldık? Roblox oynayacağım. <laughs> Adamım. Çok güzel adamım. Çekin camdan bir şey çıkmasın, görmeyeyim. Ya, kapı açılıyor. Kapat. Dur biraz dans edelim. Ay, oradan mı dans ediliyor? Tövbe estağfurullah. Selam arkadaşlar dedim bu arada. Şöyle e yok yok. He, maç yapılmıyor ya. Boş ver, şuradan da yapalım. Ne oluyor? Keçi sesi geldi. Damuz kesti galiba. Damuz. M sesi M. Damuz kesti vallahi biri. Güneş yükselmiyor kardeşim, neden harcıyorsun? Ölüyorum. Bir dakika, havaya bakalım nasıl güneş olacak. Ne ne ar ne, ne bir tane M sesi geldi. O neydi? Tövbe esele. Bahar cadılar bir köy çöktü. Bir dakika. Ben o çadırdan ben o çadırda nasıl uyudum o zaman? E, e bir tane çadırda yatarız. Neden mağara, mağaraya sığınıyoruz tövbe ya? Burada mı yaşayacağız? Ha, bu bizim Jason. <laughs> Bir dakika. Bir dakika. Bu keçi değil. Bu Aykut. Aykut bu. He, geyik bu bu. Aykut evet. Ke bu keçi değil ki, bu Aykut. Bir de her yeri hiçbir yerinden kan akmamış. Bu ne lan? Ke Aykutlar hızlı koşmuyor mu? Aykutlar hızlı koşuyor ve buna nasıl çarpmış olur? Tüm bu ayı tuzaklarını gece yarısına kadar kadar kurulması planlı. Onlar için dikkatli ol. Birilerinin kamera alanına kalırsan güvenli olacaksın. Mağaraya sığınalım o zaman. Mağara nerede? Tuvalete gideceğim abi. Çünkü çok kötü bir şeyler olacak. Orada ben bir şey yapacağım şuramla. <laughs> Merve Bella Bella nerede Bella? Gel kamara Mara Mara nerede? Mağarayı göremiyorum ki. Neden iki saat kalıyoruz? Jason! He, Jason ile arkadaşı orada. He, Jason ile Momo orada. Hı? Çabuk çadıra o zaman. Çadıra. Cadira, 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 cadira. Ha. Bir dakika, bir, ne, ne. Neredeyiz abi? Bu gece mağara... Ne? Okuyamadım ki. Bu gece mağarada kalmaya karar verirsin. Tek çadırda herkes için yer yok. Var. Birinin üstüne yatarsın, birinin üstüne yatarsın, birinin üstüne yatarsın. Bitti. Ne yer yok yani? E bu ne? Herkes oraya dayan. Çocuğun da yanına. Bir dakika. Bir tek kız ben mi? Ya <laughs> bir kız bile yok. Aniden piknik sepetinin olduğunu fark ettim. Siz neden böylesiniz abi? Kendiniz alın. Ben kızım yani. Ama ben kızım. Ben mi alayım gideyim ya? Zaten bütün işi kız yapıyor. Bir dakika. E biz mağaraya nasıl girdik? Kap şey yok. Mağaraya nasıl girdik? Kazarak mı? Ayağımızda şöyle zıplayarak mı? Piknik sepetine geri dönmek için birini göndermelisin. Ben gitmem. Ne? Ya bir tane zehirlisi çıkarsa? Sepet geri döndü. Hayalet getirdi. Teşekkürler. Nem nem nem. Oh, zehirli değil. Benim ağzım yok ki, ben nasıl yiyorum? Hayalet mi yiyor beni ya? Önüme geçme. Önüme geçme. E, yemek bitti. E. İki dakikaya mı? Hı.
Bir sandviçin zehirlendiğini öğrene kadar herkesin karnı tahmin et. <gasps> Ana. Ana. Çocuk zehirlendi la. Yazık. Şimdiden dört kişi kaldık. Çocuk öldü. Bana oyun kıyamadı. <laughs> Yani böyle kıyamaz tabi. Videoda olduğumu anladı kesin oyun. Ee, e, aç mı kaldık biz? Ee, açın. Ben üstten. Vay. Vay. Arkadaşlar çıktım. Ee, kayalar arka duvarlarda. Ne? Kanka vallahi siz gidin, ben gitmem. Dur bir dakika şöyle bakayım. Hangisi öldü mü? Bir dakika. Adam ölmemiş, yaşıyor bura. Hey, Allah. Buraymış doğru ya. Neyse en azından çok az canım gitti. <gasps> Tövbe. Arkadaşlar mağaraya gittik vallahi biz olsun çift. Atlayın. Kırın kırın kırın. Bakın ben kırıyorum. Kırıyorum ben. <laughs> Dikkat et bu mağarada ay ne? Ayı mı? Ayı? Öldüm. Sensin ayı. Lobi. Yürü lobiye. Ödüm patladı. Bir daha oynayamayacağım. Evet arkadaşlar, ben Metin Arda benim gördüğünüz gibi. Tekrar oynayacağım ama oynayamayacağım. <laughs> Videoyu bitireyim. Ne oluyor? Tövbe tövbe tövbe. Arkadaşlar siz hemen sıkıldınız biliyorum, o yüzden. Hı, bu yeni. Buna girek mi? Hmm. Ona girek mi? Tamam.
Dur. Hayvanat bahçesi oynayalım sizle. Bu ne? He. <laughs> Tabii ki de hemen bunu aşağı indirelim. Deadly deicions oynayalım ya da. Çift. Bu kim tövbe? Jason. Aa, Jason canavara dönüşmüş. Benim aa, e, tur başlıyor dokuz sekiz. Ben bu oyunu çok oynuyorum arkadaşlar, sizin haberiniz yok ama. Bakın şu dört yüz benim sekiz kere kazanmışım vallahi ya. Ha? Futbolda hemen çalışan. Sipoy, Sipoy. Oha, herkes video games istiyor. <laughs> Ay bir de Ronaldo çıkmıştı şurada. Çekil. Hey. Ya dur bir çık. Ne güzel içimizden geçiyorduk. Heh. Oyunu oynuyorsa arkadaşlarını kızartırım. Arkadaşlarının mı? Dur bir soru sormadım. Allah. Hepimiz buraya düştük. Oh. Oh. Yeah.
İyi haber. Tamam, pazartesi
Let us go. Minecraft ne zaman serbest bırakıldı?
Isparta merkez merkezine gidiyor.
Ee, e, iki bin on dört müydü? Neydi?
İki tanesi
Tam iki bin yirmi birdi. iki bin yirmi, iki bin on bir yani iki bin yirmi bir ne? Tövbe estağfurullah.
oldu mu?
iki bin on birdi.
seksen iki seksen iki.
Aa, çocuğun kafası gitti. Tamam abartmayın çocuklar, çocuklar, çocuklar. Durun benim hocam, çocuklar. Heh.
Arkada da iki
Boyutunu değişti. Büyük olacağım. Büyük, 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 büyük.
Senin arka
Sıkıştı be yol. Büyük, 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 büyük. Heh.
tahmin alabilir.
Beni büyük yapmadı ama.
Çapraz
Büyük olmak daha güzel. Çünkü bir keresinde küçük oldu.
on yedi yazarım abi.
Şimdi minicik minicik belediyeyi izleyeceğim. <laughs> Call of Duty'nin oyunu hangi yıl çıktı? Ee, e, iki bin yirmi üç müydü? iki bin üç mü? Dur arkadaşlar geliyorum. Gelemiyorum.
Altları mesela
Yee, doğruymuş. Aa, Dort canavarı gelecek. Dur.
arkaya Isparta'dan
Oha la. Dort canavarı herkes öldü. <laughs> Dolap bulamadınız mı? Orada bayağı dolap var. Ne? Buraya kadar geldin ha? Şimdi eğlenceli bir zamanı.
Tamam ama
Ne yaptın sen? Allah Allah Allah.
tamam. Benimki zaten saat dolu yaparsın.
Gelemedim arkadaşlar.
Altıda ben buradayım. Saat üçte dörtte arası
Oha. Doğru. <laughs>
Haydi sen de birini boşalt.
Oha.
Tuvaletini
Nasıl ya?
ondan sonra
Tamam. Geç. Xbox hangi yıl piyasada sürüldü? Ee, evet. iki bin on. iki bin on. Bende var bu Xbox. Arkadaşlar. Bu Xbox... Ne? Hayır ama. Ne oluyor bana? Rengim iğrenç oldu. Evet. Rengim iğrenç oldu. Oyun sona erdi. İşte ben size demiştim video games'ı seçmeyin diye. Shop mu? Shop'tan ne alalım? Allah'ım tövbe. Süper kahraman istiyor ev. Süper süper. Hadi hadi hadi. <gasps> Bir dakika, hayır. O benim en sevdiğim arkadaşım. Sakın. O benim tomato yom yom o benim. Sakın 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 sakın, tamam, kızartma kızartma. Kıy, abi kıyıyorum, ne olur kızartma. Hadi ya. Efendim. Şairler. Tabii ki de şairler yani. Tamam. Herhalde yani fakir ne, tövbe estağfurullah ya. Tabii ki şair olacak. Fırtına gelip ve bir çocuğu, iki çocuğu öldü. <laughs> Whee! Boyutunu değiştir. Tabii ki de büyük olacak. Bak biri ortada kaldı ama o minicik olacak. Eminim. Bunlar kaldı. <laughs> Doğru cevap. Yay! Oyun büyük olmamızı istiyormuş. Çekilin ayol. Peter Panda'da Elif ya. Tinkerbell. Ben bunu küçükken izliyordum. Bu. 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 Ee, Elif ya mı yoksa Tinkerbell mi arkadaşlar, yorumlara yazınız. Yes! Tinkerler diyenler kazandı. Yine dört canavarı. İki tane dolap var. Niye gülmüyorsunuz? Tamam hadi geri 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 geri. Uzay ihtiyacı Super Mario Bros. Evet, Super Mario Bros. You make me un poco loco, un poquito loco.
Yay! Uzaylının tövbe estağfurullah yani. Ay. He? Evet geldim. Teşekkür ederim. En sevdiğim arkadaşım <laughs> değildi. Takipçilerimi daha çok seviyorum. Şaka şaka. Aa, kolor. E, renkleri buranın onun üzerinde duracaktır. Hmm. Meganta, Meganta, Meganta burada. Tamam, Meganta'yı buldum. Ye, doğru cevaba gidelim hemen. Ne? Gamer Monkey Light. Ha burada. Bu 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 bu. Üste kaldırmayın ayol. Çıkalım arkadaşlar. Gelin arkadaşlar. Ah, hayır yemeyeceğim. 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 Pizza yedi bu. Milkshake oldu sonra. Yemek. Teşekkürler ama ben pizza istememiştim. Burada kaldım ben. Sakın. Bir şey olmadı. Biz burada dans edelim. Dans et kardeşim. You make me pokalaka. Yo ben kaldım hayatta, biz kaldık. Yay! Pizza da ben de öldü. Bende pizza var. Sonsuza kadar pizza var bende. YouTuber. Ya pardon, hayvan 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 hayvan. Hayır, Emily Gamer o. Hayır. Emily Gamer o. Yaparsa gerçekten küserim. Ve hala sen büyük kaldın, ben de büyük kaldım. Hangisi? Two. My God. O ne oluyor? Es tövbe. Hele, hele yani bir öleyim artık. Ay. B b b b b b b b b wow wow wow. Hmm. Canlandırıcı fiyat altmış. Emirler, kozmetik. Birkaç para geçişler. Dur. Tabii ki de canlanmak istiyorum. Bir kere onu alalım.
Hala birinci benim. Şalgamda kozmetikte bir şey yok. İzleme de yok. Hmm, video games artık ben işaretlemeyeceğim. Make me un poco loco. Hayır. Sakın. Sakın. Kızlar. Ee, Mario tabii ki. Ana. Arkadaşlar videonun süresi bayağı olmuş, ben fark etmiyorum. Neyse bugünlük de böyle olsun, inşallah beğenirsiniz. Bir kere daha yapalım, videoyu kapatacağım. Mario tabii yani. iki bin yirmi bir değil, iki bin yirmi üç. Evet burası. iki bin üç. iki yüz üç. dokuz yüz on bir arıyor. You make me un poco loco. What? What? Bir dakika, canlandırıcım var benim. Canlandırıcım var. Tamam. Yaşam çizgilerini sadece tur başlamadan önce eskiştirebilirdin. Tamam. Uh-oh. Hadi. Ya ama ben bunu kullanamadım ki. Neyse arkadaşlar. Ee, hemen videoyu kapatıyorum. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Aşağıdan like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Allah. Bye bye. Hmm, dur bir dakika, fotoğraf çekilelim arkadaşlar. Aa, Emir abi. <laughs> Hadi bir fotoğraf çekilelim. Düş tek çekeceğim. Gelin. Çünkü videoyu atacağım. Allah. Çektim arkadaşlar. Ne? Doğru yerde durmuş. <laughs> Vallahi. Şimdi bu Galatasaray araba. Neyse. Görüşürüz. Bay bay. Durun. Görüşürüz. Bay bay.